Hiç böyle 45 dakika oynamamıştım. Bu kadar baskılı, bu kadar maçı kazanmak isteyen bir oyuncu grubu hiç belki de denk gelmemişti de diyebilirim. Maçı kazanmayı isteyen taraf, mücadele eden taraf, fazlasıyla pozisyona giren taraf, ne derseniz deyin. Yorumlarımı özellikle de maçı izleyenler için yapıyorum teknik olarak. Her şeyi denedik ancak 3 puan alamadık. En büyük mahcubiyetim koşulsuz, şartsız her şekilde henüz galibiyeti olamamış, olmayan, galibiyet alamamış bir takımın hocası olarak bana ve oyuncu grubuma bu şekilde destek veren bir camiaya mahcubiyetim sadece söz konusu. Onun dışında hiçbir üzüntüm, hiçbir tereddütüm yok. İyi oyuncularımız var. Bugün sonuna kadar galibiyeti, 3 puanı hak ettiler. Ama futbol bu. Bazen de istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Nasip olmuyor. Bugün nasip olmadı. Ama bu oyuncular bu şekilde sahaya inanarak çıkarlarsa bir daha bu sahada maç kaybetmeyeceklerine eminim. Onlara da bunu söyledim. Dediğim gibi çok mücadele ettik, çok istedik. Bazen çok istediğinizde olmuyor. Bugün böyle bir gün yaşadık. Tek mahcubiyetim, üzüntüm bu taraftarlara, bu insanlara 3 puanı yaşatamamış olmak. Bunun için de üzgünüm. Hayatımda hep cesaretli oldum, hep dürüst oldum. Kabul edersiniz, etmezsiniz. Beni tanıyanlar için söylüyorum en azından. Hiçbir şeyden korkmadım. Hayatımda hiç kimseye zarar vermedim. Hiçbir şekilde böyle bir şey hissettiğim anda bir saniye bile durmam. Durmadım da zaten hayatım boyunca. Bütün futbolculuk ve hocalık kariyerimde bütün çalıştığım insanlara, başkanlarıma, yöneticilerime, basına, kim olursa olsun, taraftarlara hiç saygısızlık yapmadım. Kötü düşünmedim. Ama hep onlara saygı duydum. Aldıkları kararlara bazen katılmasam da isyan etmedim, karşı çıkmadım, saygısızlık yapmadım. Hep de saygı duydum. Bundan sonraki hayatımda da böyle olacak. Bugün eğer zarar verici kişi bensem zaten bir dakika bile durmam. Onu hissettiğim anda da zaten durmam.
Söyleyebiliriz. En azından puansal manada Kocaelispor kendimizi zaten çok anlatıyoruz. Kocaelispor cephesine baktığınız zaman oynadığı her maçta ortaya bir mücadele koyan ama puansal manada istedikleri noktaya bunu taşıyamayan bir takım görüntüsündeydi. Bugünkü beklentimiz rakibin artık bu maçta Bir coşkuyla, büyük bir istekle maça başlayacağı yönündeydi. Konuşmalarımızda biz de buna karşılık verelim. Sahada sağlam duralım. Rakibi önde karşılamaya çalışalım ve kazandığımız topları, ayağımıza geçen topları kolay kaybetmeyelim. Maçın ilk 30 dakikalık bölümüne baktığınız zaman aslında her ne kadar Kocaelispor'a pozisyon vermesek de net pozisyon, hatalarımız, kolay top kayıplarımız onların bu iyi başlangıcına moral motivasyonu da ekledi ve 30 dakikada sahada rakip kaleyi bulmakta zorlanan, çok net pozisyon vermese de oyunu kendi alanında kabullenen bir takım görüntüsüne yol açtı bizim adımıza. Maalesef iki oyuncuyu ilk yarı değiştirmek durumunda kaldım. Sistemi değiştirme adına. Burada işler biraz daha dengelendi. Kötü oynadığımız bir ilk yarıda 1-0 bize armağan gibi bir skordu ama güzel bir gol attık. Onu da söyleyeyim. Çok güzel hazırlanış, bitiriş çok iyi bir goldü. Belki böyle içeri girebilseydik Kocaelispor takımını erken risklere itebilirdik. Ama işte çok eline çarptı Kasper'in. Beraberlik. İkinci yarıya baktığınız zaman daha dengeli bir oyundu. Evet, Kocaelispor %54 ile topa biraz daha sahip oldu. Belki biraz daha fazla yan top kazandı ama yine pozisyon manasında bakacak olursanız yine net pozisyon onlar da bulamadı. Biz bulamadık. Ofansif manada bizim için hiç iyi bir maç değildi. Defansif anlamda bu kadar geride kalmamız dönem dönem doğru değil ama bu bölümleri de pozisyon vermeden bitirebilmemiz de önemli. Evet, berabere biten maçlar işte sonuca göre bazı takımlar 2 puan kazanır, bazı takımlar pardon 1 puan kazanırken bazı takımlar 2 puan kaybeder. Bugün bu ibre illaki pozisyon, çok pozisyon bulmasa da, hiç net pozisyon bulmasa da mutlaka bir takım daha ön planda idiyse bu takım Kocaelispor'du. Biz gösterdiğimiz performansa nazaran aldığımız bir puanı buradan kazanç olarak görüyoruz. Ben iyi oynamadık. Mücadelelerinden dolayı oyuncularımı kutluyorum. Kocaelispor takımına da geri kalan maçlarda başarılar diliyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Ne böyle bir konuşma, ne böyle direktif ne duydum, ne de bu direktif sahaya iletilirken ben bunu gördüm. Biz buna tenezzül edecek insanlar değiliz. Yani rakibe penaltı noktasına dökeceğimiz suyla rakibin ayağını kaydırıp da o penaltıyı kaçırtmalarını sağlayacak. Hatta böyle bir şey olursa ondan sonrasından korkarım yani. Çünkü doğru bir şey değil. Yani şimdi futbolcu tabii ki istenilen performansı göstermeyen futbolcu için bir soru sorulduğu zaman okları direkt ona çevirmek bir teknik adam için çok doğru değil. Yani sanki burada biraz da aile içerisinde çözmemiz gereken bir durum. Ama çok yine açık ve net söyleyeceğim. Kendisine çeki düzen vermeli.
Çünkü ben maç boyunca, ben de görüyorum, maç boyunca şunu düşünüyorum. İyi değil ama almalı mıyım? Acaba bir 10 dakika sonra düzelir mi? Acaba bir top gelir bunu içeri atar mı? En azından orada bir forvet figürüdür, Ali Sol'dur, sırtı dönük iyi rakiple mücadele eder mi gibi düşünceleri bu sene bana çok yaşatıyor. Ama gerçekten ne verdiği belli soru işaretleri olmayan bir oyuncu. Biz gol atması önemli değil. Bu kadar çok top kaybıyla oynaması bizim için problem. Hem sohbet ederek, hem belki pozisyonlar ona göstererek zaten yaptığımız bir şey. Biz ona yardım ederek, onun da bizim yardımımızdan çok daha fazla bireysel çaba göstererek bu kendisi ve bizim adımıza yıpratıcı olan süreci inşallah aşacağız diye düşünüyorum.